Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Nevzat Hoca. Aktif Ders Anlatımı kanalımızda derslerimize devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Kareköklü ifadelerle alakalı çalışmalarımızı bitirdik. Şu an kareköklü ifadelerin sorularını çözüyoruz. Ee, bir tane konu tarama testimiz, sonra da iki tane yeni nesil testimiz kaldı. Böylelikle konuyu tamamen tamamlayacağız sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, aktif defterimizin yüz on yedinci sayfasındayız. Yanıt yayınları aktif defterleri kullandığımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Defterimiz varsa oradan takip edersek daha istifade olur. Defterimiz yoksa da not alarak derslerimizi takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hemen başlıyoruz birinci sorumuza. Arkadaşlar şöyle ki hemen birinci sorumuza başlıyoruz. Ee, evet, yukarıdaki işlemin sonucu bir olduğuna göre k yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmalıdır dedi. Arkadaşlar böyle soruları nasıl yapıyorduk? Bakın şu kök içerisinde ne demekti? Birinci sayı kök içerisinde bir bölü yüz demekti. Artı ikinci sayı kök içerisinde dört bölü yüz demekti. Artı üçüncü sayı kök içerisinde dokuz bölü yüz demekti. Artı kök içerisinde k var. Arkadaşlar buradaki sayıların toplamı ne çıkacaktır? Ee, bakın burası bir bölü on diye dışarı çıkacak. bir bölü on diye dışarı çıkacak. Artı burası iki bölü on diye dışarı çıkacak. Artı burası üç bölü on diye dışarı çıkacak. Şimdi bu toplamın ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? Toplamı bir oluyormuş. Artı k eşittir bir olacakmış. Şimdi arkadaşlar buranın bir çıkması için bakın bir bölü on, iki bölü on, üç bölü on topladık. altı bölü on. Kaça ihtiyacımız var bizim? Artı kök k eşittir bir. Şimdi on bölü on olsa sonuç bir olurdu. O zaman buraya bizim k yerine dört bölü on olması lazım. E, dört bölü onun da içeri girerse ancak öyle k'yı bulacağız arkadaşlar. Dışarı çıkmış halinin dört bölü on olması lazım. Bunu kök içine alırsak e, on altı bölü yüz yapar arkadaşlar. O on altı bölü yüz de nedir? sıfır virgül on altıdır. Öyleyse burada k yerine kök içerisinde ne yazması gerekiyormuş arkadaşlar? sıfır virgül on altı işaretleriz ve diğer sorumuza geçeriz. Evet, yukarıdaki işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar aynı mantıkla burası kök içinde on iki bölü yüz, on iki bölü yüz, yüz kırk dördü şuradan yazalım. on iki bölü yüz, yüz kırk dört kök içerisinde artı kök içerisinde iki yüz elli altı bölü yüz. Tabi sayılar artık size tanıdık geliyor. Bu sayılar artık çokça kullandığımız için biliyoruz. kırk dokuz bölü yüz. Arkadaşlar ne olacak? on iki, e, yüz kırk dört, çok özür, yüz kırk dört dışarı çıkmış halini yazdık. yüz kırk dört bölü yüz, on iki bölü on diye dışarı çıkar. on iki bölü on artı iki yüz elli altı on altının karesi olduğunu biliyorsunuz. on altı bölü on. E, bölü ne oldu arkadaşlar? Bölü yedi bölü on oldu. Yukarıyı topladığımızda yirmi sekiz bölü on. Aşağıyı topladığımızda yedi bölü on. yirmi sekiz bölü on bölü yedi bölü on oldu. Üstteki aynen kalsın. Alttakini ters çevirip çarp-, çarpın arkadaşlar. yirmi sekiz bölü on çarpı on bölü yedi. E, onlar birbirini götürecek. yirmi sekizde yediye bölerseniz bir, dört cevabımız ne çıkacakmış arkadaşlar? dört çıkacakmış.
Tabi dört şıklarda yok. Ee, dört yok ama ne var arkadaşlar? Kök on altı var. Kök on altı dörde eşit olduğu için cevabımız Denizli seçeneğidir deriz sevgili arkadaşlar. Hemen geçtik bir diğer sorumuza. Aşağıda alanı verilen dikdörtgenin boyu eninin iki katı uzunluğundadır. O zaman biz enine x desek boyu bunun iki x olur mu arkadaşlar? Boyu iki katı olacağı için iki x olur. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. E şimdi bize o zaman tüm çevre yani iki x de burası, x de burası, beş x'lik pardon iki x, iki x, altı x, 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 iki x, iki x, dört x, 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 altı x yani çevre eşittir altı x. Tabii biz altı x'i bulmamız için çevre eşittir altı x, altı x'i bulmak için arkadaşlar önce x'i bulmamız lazım. Burada alandan yola çıkacağız. Ee, kısa kenarla uzun kenarın çarpımı neydi arkadaşlar? Şurayı vermesi gerekiyordu. O zaman x çarpı iki x neymiş? bir virgül yirmi sekizmiş. Öyleyse arkadaşlar burası iki x kare yapar mı? iki x kare eşittir bir virgül yirmi sekiz olması gerekir. Şimdi her iki tarafı ikiye bölsek, ikiye bölsek x kare eşittir bir virgül yirmi sekizi yüz yirmi sekiz gibi düşünseniz yarısında olur arkadaşlar altmış dört. Biri, bir, e, o zaman bir de virgülümüz var. sıfır virgül altmış dört ikiye böldüğümüz zaman. Şimdi biz bize x uzunluğu lazım. Biz x kareyi bulduk. Öyleyse her ikisini kök içine alırsak arkadaşlar x kareden sonra şöyle kök içine aldım, kök içine aldım. Dışarıya x diye çıkacaktır. E, buradaki sayı arkadaşlar biliyorsunuz altmış dört bölü yüz kök içinde. Kök içinde altmış dört bölü yüz olduğu için dışarıya sekiz bölü on sıfır virgül sekiz olarak çıkacaktır. sıfır virgül sekiz. Bana neyi sormuş arkadaşlar? Çevreyi sormuştu. Çevreye ben ne demiştim? altı x demiştim. O zaman altı çarpı sıfır virgül sekiz onun da dört virgül sekiz ettiğini gördük sevgili arkadaşlar. Cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir rasyonel sayı olur. Rasyonel sayı olması ne demek arkadaşlar? İşlemin sonunda karekök kalmasın. Karekök kalmayacak demek. Karekökten kal-, kalmayacak. Karekök kalmayacak. Hepsi kökün dışına çıkacak. Öyleyse arkadaşlar kök yüz elli sayısı nedir? Kök yüz elli yirmi beş çarpı altıdır. yirmi beş çarpı altı. Kök doksan sekiz de on altı çarpı altıdır. Öyleyse arkadaşlar çok özür diliyorum. Kök doksan sekiz on altı çarpı altı değil. Kök doksan sekiz neydi? kırk dokuz çarpı ikidir. Ee, evet. Ee, yirmi beş çarpı altı dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? beş kök altı. Birinci sayımız dışarı beş kök altı diye çıktı. Çarpı ikinci sayımız ne arkadaşlar? yedi kök iki. Şimdi bu sayıları çarparsak beş ile yediyi çarparsak otuz beş. Kök altı ile kök ikiyi kök içine alıp çarpacağız. O da ne yapacaktır arkadaşlar? Kök on iki. Şimdi kök on iki dışarı çıkabiliyor. Bakın kök on ikide ne var arkadaşlar? dört ile üçün çarpımı unutmuyoruz. Öyleyse bu dört dışarıya nasıl çıkar? iki diye çıkar. iki kök üç. Başta otuz beş duruyor. Öyleyse baştaki otuz beş dursun. Şu dört nasıl çıktı? iki diye çıktı. Çarpı tabii ki o baştaki otuz beş. iki kök üç oldu.
Yani şurası yetmiş kök üçe dönüştü. Bizim buradaki sayıyı kök üçlü bir şeyle çarparsak e, ne olacaktır? Köklerden kurtulacaktır ve tamamen rasyonel bir ifadeye dönüşecektir. O zaman şu şıklara bakalım, hangisi kök üçlü? doksan sayısı arkadaşlar nedir? doksan sayısı kök üçlü bir şey olur mu? Yani e, dokuz çarpı on bu üç kök ondur. üç kök on kök üçlü bir şey olmadı. E, yetmiş iki sayısı otuz altı çarpı iki olduğu için altı kök ikidir. Kök üçlü olmadı. E, elli altı sayısı nedir arkadaşlar? elli altı sayısını şöyle düşünecek olsak e, sadece dört ile kaçın çarpımı? dört ile on dördün çarpımı. iki kök on dört oluyor. E, kırk sekiz sayısı ama dikkat edersek nedir arkadaşlar? on altı çarpı üçtür. on altı çarpı üç yani kırk sekiz sayısı dört kök üçtür. Bu şıklar içerisinde kök üçlü olan sadece Denizli olduğu için cevabımız Denizli seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde yapıyoruz ve geçiyoruz. Aşağıdaki şekilde bir vincin kolunun yerden yüksekliği ipin ucundaki kancanın vincinin koluna olan uzaklığı gösterilmiş. Yani diyor ki bakın şunun şuradan vince kadar olan yüksekliği buymuş. Kök içerisinde sıfır virgül sıfır yüz yirmi bir. E peki vincin yerden yüksekliği ne? O da burası arkadaşlar. Kök iki yüz elli altı, sıfır iki yüz elli altı. Buna göre kancanın yerden yüksekliği kaç metre? O zaman kancanın yerden yüksekliği, dikkat edin arkadaşlar. Kancanın yerden yüksekliği şurası değil mi? Şu ikisi arasındaki mesafe şura. E, o zaman burada ben sıfır virgül sıfır iki yüz elli altıdan şunun tamamından şurayı çıkarırsam kancanın yerden yüksekliğini bulurum. Yani kök içinde sıfır virgül sıfır iki yüz elli altı eksi kök içerisinde sıfır virgül sıfır yüz yirmi bir. Bunları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Kök içerisinde iki yüz elli altı dört tane sıfır olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? üç tane sıfır olsa birdi, dört tane sıfır on bindi, unutmayın. Arkadaşlar eksi kök içerisinde yüz yirmi bir bölü on bin. Arkadaşlar bunlar dışarı nasıl çıkar? Burası biliyorsunuz iki yüz elli altı on altı idi. on altı bölü yüz diye çıkar. Diğeri de kaç diye çıkar? on bir bölü yüz diye çıkar. Öyleyse arkadaşlar bunu da çıkarırsak beş bölü yüz olur. beş bölü yüz. Demek ki fark neymiş? sıfır virgül sıfır beş. Ne birimimiz neydi? Kilometre. Kilometre sıfır virgül sıfır beş kilometreymiş. Bana ne soruyor arkadaşlar? Kaç metredir diyor. E, bir kilometre bin metre olduğunu biliyoruz. bir kilometre eşittir bin metre. O zaman çıkan sonucu bin ile çarparsak buluruz. sıfır virgül sıfır beşi bin ile çarparsak arkadaşlar ne olacaktır? Bu iki sıfır şuradaki e, bir, virgülden kurtaracaktır. Şu sıfır da sonuna ekleyeceğiz arkadaşlar. Çarptığımız zaman sonuç elli çıkacaktır. Demek ki cevabımız elli metre olacaktır sevgili arkadaşlar. Bunu da bu şekilde buluruz ve sorumuzu geçeriz. Hemen geçtik bir diğer sorumuza. Evet. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır? İrrasyonel neydi arkadaşlar? Kökten çıkamayan.
Kökten kurtulamayan sayılar, kökten kurtulamayan sayılar. Yani her türlü içerisinde bir kök kalacak arkadaşlar. O zaman kök yetmiş beşe bakalım. Ee, irrasyonel sayı mı? Kök yetmiş beş nedir arkadaşlar? beş kök üçtür. O zaman bu bir irrasyonel sayı. E, zaten yüz yirmi bir direkt on bir diye çıkar. E, burası arkadaşlar dokuz bölü yüzden üç bölü on diye çıkar. E, burası arkadaşlar zaten iki virgül yedi, yirmi yedi bölü on demek. Bunların hepsi rasyonel ama kökten kurtulamayan Adana var. beş kök üç olarak kalıyor. Öyleyse cevabımız Adana olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçtik. Ahmet dört kartın üzerine aşağıdaki bir kareköklü ifade yazmıştır. Bu kartlardan hangi ikisinin üzerindeki ifadelerin değerlerini topl-, e, herhangi ikisinin herhangi ikisinin üzerindeki ifadelerin değerlerini toplayacaktır. Buna göre bulabileceği tüm sonuçlardan kaçı üçten küçüktür? Şimdi arkadaşlar kök iki yüz seksen dokuz ne demek? Kök içinde iki virgül seksen dokuz, iki virgül seksen dokuz şu demek, e, eşittir bu ne demek arkadaşlar? Kök içerisinde iki yüz seksen dokuz bölü yüz demek. E, bu da nedir arkadaşlar? iki yüz seksen dokuz on yedi, on yedi bölü on diye çıkar. on yedi bölü onun toplamı, e, bu da neye eşit olur arkadaşlar? bir virgül yedi. Birinci sayımız bir virgül yedi. Kök üç yüz yirmi dört de arkadaşlar üç virgül yirmi dört de aynı şekilde üç yüz yirmi dört bölü yüz olacağı için o da on sekiz bölü on diye dışarı çıkacaktır arkadaşlar. Yani bir virgül sekiz olacaktır. Üçüncü kart nedir arkadaşlar? iki yüz yirmi beş, iki virgül yirmi beş. Bu da yine iki yüz yirmi beş bölü yüz olacağı için on beş bölü on diye dışarı çıkacaktır. Öyleyse bunun da sonucu bir buçuk olacaktır. Arkadaşlar kök yüz doksan altı bir virgül doksan altı. yüz doksan altı biliyorsunuz on dördün karesi. Bu da on dört bölü yüz olacağı için on dört bölü on diye dışarı çıkacaktır. bir virgül dört olacaktır. Arkadaşlar bir virgül yedi, bir virgül sekiz bunu toplarsam üçten büyük. bir virgül yedi, bir virgül beş toplarsam üçten büyük. bir virgül sekiz, bir virgül beş toplarsam üçten büyük. Sadece şu ikisi, bakın şu ikisini toplarsak bir virgül beş ile bir virgül dördü toplarsak sadece bir iki virgül dokuz yapar bunun toplamı ve üçten küçük olur. Yani buna göre ne diyor arkadaşlar? Bulabileceği tüm sonuçlardan, yani tüm toplamlardan kaç tanesi? Sadece bir tanesi, sadece şu ikisinin toplamı, e, üçten küçük. Diğerleri hepsi üçten büyük. Sadece bir tane toplam üçten küçük olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçtik hemen diğer sorumuza. Yukarıdaki sayılardan en az kaç tanesi gruptan çıkarılırsa kalan sayıların tamamı rasyonel sayı olur. Şimdi rasyonel olmayan sayı neydi arkadaşlar? Rasyonel sayılar, e, kökten kurtulan. Rasyonel olmayan sayı irrasyonel sayı ise irrasyonel sayıları çıkarmamız lazım. İrrasyonel ne? Köklü sayılar, bir köklü sayılar, bir de pi sayısı vardı arkadaşlar. Köklü sayılar ve pi sayısı. Bunlar irrasyonel sayılardı. O zaman gruptan ben bir defa kesinlikle pi'yi çıkarmam lazım. bir. Bunu çıkarırsam, e, Ne olacak arkadaşlar? Diğerlerine de bakalım. Kök seksen bir ne demek? Bu dokuz bölü ondan sıfır virgül dokuz diye çıkıyor. Bakın bu kökten kurtuluyor. dokuz bölü ondan sıfır virgül dokuz diye çıkıyor. Ama kök yüz yirmi yedi kesinlikle dışarı çıkmaz. Ee, kök içinde kalır arkadaşlar. Yani köklü bir ifade olarak kalır. O yüzden kök yüz yirmi yedi tam kare olmadığı için kökten kurtulamayacak. Bu zaten kökten kurtulmuş yüz kırk sekiz bölü yüz demek, rasyonel bir sayı. yedi bölü üç zaten rasyonel bir sayı. Bu da zaten devirli ondalık sayı arkadaşlar. iki virgül üç, sıfır virgül iki, üç, üç, üç gidiyor. Bu da devirli rasyonel sayı. Öyleyse sadece şu ikisi bakın. Biri kökten kurtulmayan kök yüz yirmi yedi, biri de pi sayısı olduğu için bu iki tanesini çıkarırsak geri kalanın tamamı rasyonel sayı olacaktır. Bakın rasyonel olmayan irrasyoneldir. İrrasyonel de köklü sayılar, yani kökten kurtulamayan sayılar, kökten dışarı çıkamayan sayılardır ve pi'dir arkadaşlar. Bizim bilmemiz gereken şu an için bu ikisidir bu sınıf seviyesinde. Hemen geçtik son sorumuza. Matematik öğretmeni Eda Hanım ikisinin alanı kök sıfır altı, e, sıfır virgül on altı metrekare ve birinin alanı sıfır virgül otuz altı metrekare olan üç kartonun dikdörtgeni şekildeki bir yazı tahtasına yerleştirmiştir. Buna göre yazı tahtasının her birinin alanı sıfır virgül sıfır dokuz metrekare olan kare şeklindeki kartonlardan üst üste gelmeyecek ve kenarlarından taşmayacak şekilde en fazla kaç tane yerleştirir? Şimdi bakın arkadaşlar. Şunun bir kenar uzunluğunu bulalım. Bakın bunun bir kenar uzunluğu, uzunluğu ne? Şuraya kadar olan uzunluk. Oraya kadar olan uzunluk kök sıfır on altı değil mi arkadaşlar? Kök sıfır on altı nedir? Kök içinde on altı bölü yüz. O da eşittir. Dışarı dört bölü on diye çıkar. Yani sıfır virgül dörttür. sıfır virgül dört metre. Şimdi öyleyse burası sıfır virgül dört metredir. Yani sıfır virgül dört metre kırk santimde yazabiliriz. sıfır virgül dört metre diyelim. Şimdi diğeri ne olacak arkadaşlar? Diğeri de sıfır virgül otuz altı demek. otuz altı bölü yüz demek kök içerisinde. O da altı bölü on demek. O da eşittir sıfır virgül altı metre demek. O zaman burası da sıfır virgül altı metre. sıfır virgül sıfır virgül altı metre. E burası da sıfır virgül dört metre yine aynı. E, öyleyse arkadaşlar şu uzunluk ne oldu? Şuradan şuraya uzunluk bakın sıfır virgül dört, sıfır virgül altı, sıfır virgül dört. E net burası arkadaşlar bir metre. Şimdi şu uzunluk ne? Şurası ne arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar bir tane sıfır virgül dört var. Bir tane de sıfır virgül altı var. Burası bize bir metre. O zaman şurada bir hata yaptık. Aşağısı sıfır virgül dört, sıfır virgül altı, bir. Bir de sıfır virgül dört daha bir virgül dört. Yani bir virgül dört metre olacakmış. Tamam. Şimdi e, Buna göre diyor yazı tahtasının her birinin alanı sıfır virgül dokuz metrekare olan kare şeklindeki kartonlardan üst üste gelmeyecek şekilde tavanlardan taşmayacak şekilde en, en fazla kaç tane? O zaman arkadaşlar bakın şurada şöyle e, gösterelim. sıfır virgül sıfır dokuz diyor. sıfır virgül sıfır dokuz alanı buysa bir kenarı ne yapar? Bu da yine dokuz bölü yüzden dışarıya üç bölü on, o da sıfır virgül üç yapmaz mı arkadaşlar? sıfır virgül üç metre olacak. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Şurası bir metreydi. Bakın şurası bir metre, şurası bir virgül dört metre. Hatta bunları santime çevirsek burası yüz santim değil mi? Şurası da yüz kırk santim. Benim içeri koyacağım e, karenin bir kenarı neymiş arkadaşlar? sıfır virgül üç metre otuz santim. Şimdi üst üste gelmeyecek ve taşmayacak şekilde diyor. O zaman bu içeriye kaç tane koyabilirim arkadaşlar? Üst üste gelmeyecek, taşmayacak en fazla kaç tane koyabilirsin? Bak otuz santim koydum. otuz santim koydum. otuz santim koydum. doksan santim. Bir otuz daha koysam taşar. Öyleyse arkadaşlar buraya üç tane otuz santimden otuz çarpı üç doksan santim. Anca üç tane koyabilirim. Bir üçüncüyü koyamam, yukarıdan taşar. E, bu yana doğru da kaç tane koyabilirim arkadaşlar? yüz kırkın içinde kaç tane otuz var? dört tane otuz var. Bakın biraz şurası tabii uzun çizmişiz. Ama buraya da maksimum dört tane koyabiliriz. dört tane otuz yüz yirmi olur. Şurası da boş kalır. Çünkü dışarı taşmaması lazım. Şuraya da ancak dört tane koyarsak dört tane otuz yüz yirmi oluyor. Sonrası taşar yani. Şuradan dışarı taşar. Öyleyse biz yukarı doğru üç tane, yana doğru dört tane koyacaksak e, dört çarpı üç arkadaşlar. dört çarpı üç her sırada, bakın her sırada dört tane olacak ve üste doğru üç sıra çıkacağım. Maksimum koyabileceğim benim ne olur arkadaşlar? dört çarpı üç on iki tane koyabiliriz. Bunlardan maksimum cevabımız da Ceyhan seçeneği olur. Sevgili arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Bu testimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız? Yeni nesil soru çözümleri yapacağız. Ee, kareköklü ifadelerle alakalı yeni nesil testleri çözeceğiz ve konumuzu tamamen tamamlayacağız. Ee, bu ünitemizi tamamen tamamlamış olacağız. Arkadaşlar kareköklü ifadeler konumuzu tamamen tamamlamış olacağız. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizler için anlaşılır güzel bir ders olmuştur. Derslerimizi beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Arkadaşlarınıza söylerseniz, onlar da abone olursa, onlar da derslerimizi dinlerse daha çok seviniriz. Ee, tekrardan teşekkürler dinlediğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Selamlarımla görüşmek üzere.